Astım için en etkili olan ilaçlar nefesle alınan ilaçlardır. İçimize çektiğimiz ilaçlardır. Çünkü bu şekilde ilaç doğrudan akciğere ulaşır. Bu ilaçların içeriğindeki en önemli etken madde kortizondur. Çünkü kortizon astımın oluşturduğu hava yollarındaki inflamasyonu engelleyerek, ortadan kaldırarak hava yollarının genişlemesine ve astımın kontrol altına alınmasına yardımcı olur. Bazen bu ilaçların yanına hava yollarını genişleten bir takım başka ilaçlar da eklenebilir. Buna kombine tedavi diyoruz. Hem kortizon hem hava yollarını genişleten ikili ilaçlar en çok tercih edilen astımı kontrol altına alan ilaçlardır. Bunun dışında ataklarda kullandığımız kısa etkili hava yollarını o anda açan bir takım ilaçlarımız da, hava yollarını genişleten ilaçlar da var. Fakat bunları sürekli kullanmayı önermiyoruz. Çünkü bu tedavi edici değil. O anda hastayı rahatlatmak amacıyla yapılan bir ilaçtır, alınan ilaçtır. Çok önemli olan bir şey bu inhalerleri, yani içimize çektiğimiz bu ilaçları doğru teknikte uygulamaktır. Eğer o inhaleri yanlış teknikte uyguluyorsak akciğere ulaşmaz ve tabii ki hasta da bu ilaçtan fayda görmez. Bunun dışında sigaradan astım hastalarının kesinlikle uzak durması gerekiyor ve düzenli doktor kontrolü de bir başka önemli diğer faktör.